Merhabalar, nedir bu Endüstri 4.0? Endüstri 1 buhar makinesinin icadıyla, Endüstri 2 elektriğin ve dolayısıyla otomasyonun imalatta kullanılmasıyla, Endüstri 3 ise bilgisayarların yani elektroniğin ve internetin imalatta kullanmasıyla hayatımıza giren kavramlardı. Endüstri 4.0 ise yine aynı radikallikte bir değişimi öngörüyor. Bizim her birimizin hemen hemen günlük hayatta işte cep telefonu uygulamalarıyla, işte evlerimizde kendi kendine etrafı süpüren, hafızaya alan elektrikli süpürgelerle ya da işte internetten alışverişimizde Amazon'un bizim neye bir müşterisinin 3 ay sonra neye sipariş vereceğini müşterisinden daha iyi tahmin ediyor ve biliyor olmasıyla hayatımızda da günlük yaşantımızda da yavaş yavaş içine girdiğimiz çok büyük bir teknolojik dönüşüm var. Bu dönüşümün unsurları tabii ki yapay zeka başta, bulut teknolojisi, nesnelerin interneti gibi kavramlar artık o kadar hızlı gelişti ki işte büyük veri, yazılımdaki ve donanımdaki çok dinamik ve hızlı gelişmeler. Bu teknolojiler artık hem hizmet sektöründe hem imalat sektöründe üretimin çok önemli bir belirleyicisi haline geldi. Bu yeni teknolojilerin bir bütün halinde 5G ile beraber imalat sektöründe ve hizmet sektöründe kullanılmasına biz Endüstri 4.0 diyoruz. Dolayısıyla artık daha otomasyonun ötesine geçmiş, bilgisayar kontrollü sistemlerin ötesine geçmiş, birbiriyle konuşan makineler, tezgahlar, birbiriyle iletişim halinde olan fabrikalar ve yapay zeka idaresinde yazılımdaki bir hatanın bile yeni bir yazılımla kendi kendine yapıldığı sistemler artık etrafı sarıyor. Bundan tabii kaçınmak mümkün olmayacak. İşte belli meslekler, doktorluk gibi, öğretmenlik gibi, tur operatörlüğü gibi artık hiç olmayacak. Yapay zeka yapabilecek ama bazıları hala duracak. Mesela hani doktorluk ya da bankacılık olmayacak mesleki anlamda ama hemşirelik olmaya devam edecek mesela. Dolayısıyla bunlar böyle önümüzdeki 10 yıllar içerisinde, birkaç 10 yıl içerisinde hepimizin deneyimleyeceğimiz dönüşümler olacak. Ama benim daha çok önemsediğim ise Endüstri 5.0. Endüstri 5.0'ın merkezinde çok önemli olan sürdürülebilirlik var. Yani biz insanlık olarak ürettiğimiz ve tükettiğimiz, imalatta kullandığımız her unsur, her kaynak gelecek nesillerin hakkından çalınmadan yapılmış olmalı. Bu yüzden yenilenebilir enerji, bu yüzden yeraltı kaynaklarını daha dikkatli kullanmak, gelecek nesillerin hakkından çalmadan büyük kitlesel üretimleri gerçekleştirmek üzerinde kurulu bir dönüşüm olacak. Buna insanlığın zaten ihtiyacı var. İşte iklim değişikliği, fosil yakıtların tükenmesi gibi böyle sürekli günde duyduğumuz şeyler, konular. Dolayısıyla Endüstri 4.0'ı bir an evvel geçip o dönüşümle beraber Endüstri 5.0 ile daha insani bir imalat sektörüne, daha sürdürülebilir bir dünya düzenine, tüketim alışkanlıklarına hep beraber girmemiz gerekecek. Yani bir bardak, tek kullanımlık bir bardak, bunda gelecek nesillerin, hani önümde diye hemen aldım, hakkı var. Bu eğer sürdürülebilir değilse biz bu plastik bardağı artık kullanmayacağız gibi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz.